D C uzunluğu C O'ya eşit verilmiş. Burada O D uzunluğu yarıçaptır. O B de yarıçap olduğuna göre burada bir birim varsa burada iki birim olacaktır. Bir dik üçgende, burası doksan derece olarak söylenmiş. Bir dik üçgende dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs küçüğünün kök beş katıdır. Burası altı kök beş olduğuna göre altı, burası da altı, burası da on iki olacaktır. O B yarıçap olduğu gibi O K da yarıçaptır. Öyleyse burası da on iki olduğunda doksan derece verilmiş. Paralellik var. Burada da otuz altmış doksan üçgeni çıkıyor. Çünkü altı bölü on ikiden bir bölü iki oranı var. Öyleyse burası otuz ise şurası da altmış olacaktır. Taralı alanı bulmak istediğimizde altmış derecelik daire diliminden buradaki dik üçgenin alanını çıkarmamız gerekiyor. Yarıçapımız on ikidir. Pi çarpı on ikinin karesi altmış derece toplamın altıda biridir. bir bölü altı diyebiliriz. Eksi diyoruz. Burası altı ise şu parçada altı kök üç olacaktır. otuz altmış doksan üçgenine göre dik kenarlar çarpımının karesidir. Yarısıdır. altı kök üç çarpı altı bölü iki. yüz kırk dördü altıya böldüğümüz zaman yirmi dört olur. yirmi dört pi eksi iki ile altı sadeleşir üç olur. Burası da on sekiz karekök üç olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir.